Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan Girer. Bugün yine Minecraft oyununa devam edeceğiz. Ne yapacağız diye soruyorsanız yol yapacağız. Bayağı zor yani yol yapmak ama. Bu da Batuhan kanalına abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu aralar videolar az geldi arkadaşlar. Çünkü çok gigabyte gidiyor arkadaşlar. Yani sonra kadar 60 tane video gelebilir de Mobizen'den. Çünkü bayağı gigabyte gittiği için çok yükleyemiyorum. Siliyorum hepsini. Boşuna uğraşıyorum. Aslında size sürpriz yapacaktım ama sürpriz olmadı. Yani olamadı. Şunu. Ne oluyor lan? Çok iyi. Aferin. Aferin bana. Çok iyi. Çok iyi yapmışsın. Aferin bana. Gerçi arkadaşlar daha devam var. Siz ne zannettiniz beni? Şimdi şöyle.
Düşünmenize gerek yok abi. Her yerinize bir koyarım da abi. Şunu söyle, şunu söyle. Tutsun ucunu düşelim abi. Ovaları kireçleri ovaralım abi. Tutsun ucunu düşelim abi. Ovaları kireçleri ovaralım abi. Mutfağa banyoya geçelim abi. Bek bırak be abi, her yeri bırak. Tuttun ucunu. Tutsun ucunu düşelim abi. Ovaları kireçleri ovaralım abi. B, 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 B. Yol dediğim bu. Yol dediğim bu. Tutsun ucunu düşelim abi. Ovalara kireçleri ovaralım abi. Vallahi yol çok iyi oldu. Arkadaşlar çok çabuk yaptım bakın. Yani öbür şehirde daha mı çok yol vardı yoksa bu şehirde mi daha çok yol vardı? Merak ediyorum. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun demiyorum çünkü daha devam edecek arkadaşlar. Buraya şimdi yeni binalar koyacağım ama yapmayacağım. Tek binalar koyacağım. Yakında yapacağım ama merak etmeyin. Turuncu bir bina yapacağım buraya. Yok şuraya. Dur ilk önce şey yapalım. Çiçek koyalım. Böyle tabii. Merak etmeyin arkadaşlar, öyle çok büyük yapmayacağım. Gerçi buraya niye yap? Neyse. Şöyle bina, o şöyle bir şey olsa da olur. Ne binası ya, delirdim herhalde. Şöyle gül olsun. Annemin mezarı gibi. Arkadaşlar buraya otobüs durağı yapacağım lan. İyi aklıma geldi. Küçük yapacağım zaten arkadaşlar.
Durun ya. Aklıma çok iyi fikir geldi. Otobüs durağında şey de olsun. Neyse arkadaşlar, bugünlük video bu kadar olsun. O zaman güle güle. Bay bay. Hoşça kalın. Bye. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Güzeldir. Güle güle, bay bay.